Devam ediyoruz. TOKİ mağdurları Murat Kurum'un peşini bırakmıyor.
Murat Başkanım, bir dakikanızı ayırır mısınız Tuzla TOKİ için?
Başkanım, TOKİ mağdurlarıyız başkanım.
Murat Başkanım, TOKİ mağdurları için bir dakika dinler misiniz?
Heyecanınıza çok teşekkür ediyoruz.
Ne anlam? Biz TOKİ hak sahibiyiz. Tuzla yüz bin konut sahibiyiz. beş yıldır bekliyoruz. Sadece konuşacağız ya.
Murat Kurum'la görüşemiyoruz bile.
Hala Görüşemiyoruz. Böyle bir şey yok.
TOKİ mağdurları seslerini duyurmak için çabaladı ama AK Parti'nin İstanbul adayı Murat Kurum kulak vermedi. Önüne çıkan bir mağdura takip ediyoruz demekle yetindi.
Biz TOKİ mağdurlarıyız. Lütfen bizim derdimize çare bulun.
Takip ediyoruz abi.
Tuzla TOKİ mağdurlarıyız.
Bize çıkan yani çok fazla yüksek bir ücret, sabit hakkımızı elimizden aldılar. K D V'yi yüzde ona çıkardılar. Biz bunu konuşacaktık, konuşamıyoruz şu anda.
Konutları beş yıldır teslim edilmeyen, sabit ödeme sözüne rağmen taksitleri yirmi katına çıkarılan TOKİ mağdurları Murat Kurum'un peşini bırakmıyor. Çünkü o konutlar Kurum'un Çevre ve Şehircilik Bakanlığı döneminde vaat edildi. İstanbul yarışında da Kurum ve İmamoğlu arasında çevre polemiği patlak verdi.
Söz verdiğiniz yeşil alanlar nerede? Bunlar inanın sözde çevreciler. Biz bu yeşil alan katliamına sessiz kalmayacağız. Ben inanıyorum ki Kadıköylüler hem bu ihmalkarlıkların hem de bu çevre katliamlarının hesabını sandıkta bir bir soracak.
Biz iktidara gelmeseydik bugün burada gördüğünüz yeşil alan, iki yüz bin metrekareye yakın gördüğünüz alan yoktu. Burada beton e, bir satı görecektiniz ve şehrin göbeğinde bu olabilecek bir şey değil. Hem de dünyanın güzeli e, Haliç'in e, böyle dibinde <laughs> olacak hiçbir şey değil.
Eski Çevre ve Şehircilik Bakanı rakibinin iddialarına içinde istihdam ofisi ve oyun evlerinin olduğu parkla yanıt verdi Ekrem İmamoğlu. Bu parkı neden açtığını ve bu parkın yerine aslında önceki dönem yapılması planlanan ileri biyolojik atık su arıtma tesisini neden yapmadığını da hem parkta çektiği videoyla hem de parkın girişine astığı dev panoyla anlattı.
O panoda Haliç'e zarar verecek atık su tesisinin iptal edildiği, alanın park haline getirildiği yazılı.
O dönemde burayla ilgili eleştiriler yapılmıştı masalarda. Hatta bu ilçe belediye başkanları da onlardan ikisi, yani AK Partili.
Biz bu yeşil alan katliamına sessiz kalmayacağız.
Kimileri için yeşil bir renkten ibaret değildir. Yeşil denilince akıllarına doğa gelmez. Yeşil onlar için tek bir şeydir: para.
İstanbul'da Necmettin Erbakan'ın damadı Mehmet Altınöz'ü aday gösteren Yeniden Refah Partisi de çevre polemiğine bu videoyla dahil oldu.
Yeşil onlar için tek bir şeydir: para.
Yeşil onlar için para ve rant denilerek.
Rant uğruna her şeyi satarlar, mahalleleri yıkar, betona boğarlar. İhaleye fesat, helale haram bulaştırırlar. Yandaşa fonlar, vatandaşa dertler bırakırlar. Kasayı boşaltıp cepleri doldururlar.